Soluk borusuna ekmek kaçan öğrencisini Heimlich manevrasıyla kurtardı. Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde okulda tost yediği esnada soluk borusuna ekmek kaçan öğrenciyi öğretmeni kurtardı. Alınan bilgiye göre Müjgan Serkan Karagöz Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisi olan Hüseyin Kılıçdoğan teneffüste kantinden tost aldı. Öğretmenler odasının kapısının önüne kadar giden Kılıçdoğan boğazını tutup yardım istedi. Sosyal bilgiler öğretmeni Emre Atıcı öğrencisinin boğazına bir şey kaçtığını anlayınca koşarak dışarı çıktı ve Heimlich manevrası yaptı.
Geçen sene bakanlığımız bizi eğitime göndermişti. İşte Tekirdağ Saray ilçesinde eğitim almıştık. Eğitim sırasında bunları defalarca kez tekrarladık. Yani epey uzmanlaştığımızı söyleyebiliriz bu konuda. Hemen görünce olaya müdahale ettim ben de. Eğitim olmasaydı herhalde bugün yardım edemeyebilirdim. Yani baka kalabilirdim açıkçası.
Ee, ben yemek yiyordum. İşte ardından boğazıma sucuk kaçtı. Ee, öğretmenler odasına geldim. Kapıyı çaldım. Ardından Emre Hoca gördü yüzümün kızardığını. Sonradan geldi. Ee, bana ilk yardım yaptı.